Devletin bürokratını Zafer'e temizletecekler. Bürokratın adını da haine çıkarmışlar.
Zafer'e böyle bir iş verdiklerine göre Vural Zafer'i gözden çıkarmış.
Bence Vural Hakan'ı Zafer'in yerine hazırlıyor.
Hakan Zafer'den daha tehlikeli. Zafer'i Vatan Millet Sakarya edebiyatıyla kandırdılar. <laughs> Hakan'ı kandırmaya bile gerek yok.
Tetiği çekecek adam her zaman bulunur. Zafer gider, Hakan gelir. Hakan gider, öbürü gelir. Asıl mesele, bürokratın ölmesini kimin neden istediği.
Adamın önünde imzalamayı reddettiği dosyalar var. O dosyaların ucunda da milyar dolarlar var. İşte o milyar dolarlar kimin hesabına girecekse bürokratın kalemini de o kırmıştır.
Vural'ın bundan çıkarı ne? Para için mi yapıyor yani?
Mm-mm. Sadece para değil, safını belli ediyor. Bugün hizmet ettiklerinin yarın onu en tepeye getireceğini düşünüyor.
Kim yanımızda, kim karşımızda bilelim. Biz kuruyoruz pusuyu, birileri bozuyor. Yaptıkları da yanlarına kar kalıyor. Hüseyin bir daha işime taş koyarsa affetmem Vural, haberin olsun.
Sabırlı ol. Bu işler bir günde düzelmiyor. Hüseyin bize lazım. Bizle beraber olursa da lazım, beraber olmasa da.
Beraber olmasa neyimize lazım?
Devlet hata yapmaz. Devletin adamları yapar. Devletin adamlarının yanına da günah keçisi lazım.
Zafer ne olacak peki?
Bazılarının devlete son hizmeti ölmektir.
Zafer abi.
Kapat telefonunu Cem.
Hayırdır abi, bir şey mi var?
Kapat telefonunu, devam et Cem. Başımız belada.
Abi ne oldu?
Satıldık Cem.
Kim abi?
Vural.
Mümkün değil abi.
Bu işlerde her şey mümkündür.
Ee, ne yapacağız abi?
Onlar bizi öldürmeden biz onları öldüreceğiz. Ama öncelikle bir süre ortadan kaybolmam lazım. Yerimi bir tek sen bileceksin. Sen.
Hakan abiler de mi işin içinde?
Aynen öyle.
Abi kimden öğrendin?
Cem. Konuşacak mısın, yola mı bakacaksın?
Özür dilerim abi. Ne tarafa gidiyoruz?
E beşe çık, tarif edeceğim. Beni bıraktıktan sonra silah, para ve mühimmat getir bana. En güvenilir üç beş adamını seç, hazır olsunlar.
Burası güvenilir mi abi, emin misin?
Basılmadık mekanımız mı kaldı? Sen de dikkat et kendine. Gelenine gidenine. Bana haber vermeden de bir işe girişme.
Tamam abi. Planımız ne?
Biraz kendimizi unutturalım. Açık hedef haline geldim. İpimi çektiler ya güya. Şimdi memlekette ne kadar pis iş yapılacaksa hepsini sırtıma yıkacaklar.
Abi biz yanlış bir şey yapmadık.
Biz yapmadık. Ama bize yanlış yaptılar işte. Sen adamlarla silahları ayarla. Bana bu kazığı atanların hepsi teker teker hesap verecek. Yeri ve konumu ne olursa olsun.